Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle birlikte son zamanlarda aldığım ama herhangi bir videomda sizlere göstermediğim böyle birçok kategoriden ürünü inceleyeceğiz. Saç bakım ürünü de var, temizlikle alakalı olabilecek ürünler de var. Bayağı bir şey toplanmış. Birbirleriyle bir alakalı olmasalar da son zamanlarda yaptığım alışverişim adı altında bunları sizlerle inceleyebileceğimi <laughs> düşündüm. O yüzden videonun başına oturdum. İlk defa deneyeceğim ürünler var. Aldığımdan beri birkaç deneme yapma şansım olan ürünler var. Hem kişisel yorumlarımı katacağım hem de yeni aldıklarımı birlikte ilk defa incelemiş olacağız. O zaman ben ürünleri anlatmaya başlarken siz hala değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün inceleyeceğimiz ilk ürün benim daha bugün elime ulaşan bir krem. Ürünümüz Hametol'ün bu cilt bakım kremi el ve yüz için olarak geçiyor. Daha önce hiç kullanmadığım bir ürün, kullanmadığım bir marka, nasıl bir etkisi olur, nasıl bir yapısı var hiçbir fikrim yok. Şimdi açıp hep beraber deneyerek inceleyeceğiz. Eczanelerde falan da satılıyor olabilir. Ben Denebunun'un bir kutusunu satın aldım. Denebunun içinden çıktı bana. Yani ben görerek satın aldım da. Ve birkaç farklı ürünün olduğu bir kutuydu. Ee, merak ettim açıkçası nasıl bir ürün. Hadi gelin hep beraber bakalım, çok da fazla uzatmadan kutuyu açıyorum. Bir de ben bu ürünü bu aralar çok fazla reklamlarda görüyorum. Böyle bir şarkısı falan var, hatta o ağzıma dolandı. Şöyle tüp formda bir ürün, otuz gramlık bir e, boyutu var. Son kullanma tarihi iki bin yirmi beş olarak görüyorum. Hemen açacağım. Burası bu şekilde. Nasıl deliyoruz? Kapakla deliyoruz. Şöyle deldim. Minikten bir elime sıkıyorum. Şurada da deniyorum. Böyle yapış yapış kalmayacak gibi ama gerçekten yoğun nemlendirecek gibi bir yapı <laughs> seziyorum şu anda. Şöyle azıcık dursun bakalım nasıl olacak, yapış yapış olacak mı? Orada da ürünümü kapatayım. Bu arada ağır bir kokusu yok. Böyle hafiften tatlı bir kokusu var. Kokusunu beğendim. Yapış yapış da bir his bırakmadı asla. Yani gayet yüzünüze bence makyajın altına falan da uygulayabilirsiniz. Özellikle yazın çok fazla güneşte kaldığımda yüzüm benim çok neme ihtiyaç duyuyor. Birçoğunuzun öyledir. Ama ben özellikle yazın böyle tatillerde falan güneşlenmeye de bayılan bir insanım. Çok güneşlenince de cildim çok fazla su kaybediyor. O yüzden de böyle yoğun bakım yapabilecek bir krem olarak iyi olabileceğini düşünmüştüm. Muhtemelen de iyi olacaktır. Aranızda kullanan varsa yorumlarını bekliyorum. Gelelim ikinci ürüne. Şimdi ikinci ürünümüz bence birçoğunuzun gördüğü, birçoğunuzun değil bence görmeyeniz yoktur. Hepinizin <laughs> gördüğünü düşünüyorum. Bu e, Yumoş'un ürünü. Bu bir giysi spreyi. Yumuşatıcı kokuyor. Böyle buram buram yumuşatıcı kokuyor. E, bendeki orkide kokulu olan, bir de bunun mavi ambalajısı var. O farklı bir çiçek kokuyordu sanırım. Ben bunu tercih ettim. E, şimdi bunun iki farklı etkisi var. Bir tanesi kıyafetlerinize sıktığınızda ütü yapmış gibi durma etkisi. Yani ütülü gibi gösteriyor. İkinci etkisi de yumuşatıcı kokması. Yani yeni yıkanmış gibi ferah bir kokusu olması. Şimdi ben gördüğünüz gibi şöyle minikten salladığımda belli oluyor. Ürün şuralarda falan üçte birini falan kullanmışım.
Ben bunu yaklaşık iki ay önce falan almıştım. Bu süreçte kullandım. Kıyafetlerimdeki ütü etkisi wow derecede değil ama çok kırışık ürünlerinize sıkıp şöyle bir elinizle düzelttiğinizde bir tık böyle bir hani hiç yoktan iyi oluyor diyebilirim. Bir de ben bunu ayrıca nevresimlerde kullanmayı çok seviyorum. Bir iki gece uyuduktan sonra o çarşafın, nevresimin kokusu, yumuşatıcı kokusu gidiyor. Ama bunu sıktığınızda gün içinde çok tatlı bir koku oluyor. Genel olarak ben nevresimlere falan sıkıyorum. Kıyafetlerdeki ütü etkisi dediğim gibi wow değil. Ama çok kırışık şeylerinizde bir tık işe yarıyor. Onun dışında da kokusu zaten çok çok güzel. Kıyafetlerinize böyle kıyafet dolabınıza bol bol sıkabilirsiniz. Ee, o yüzden hani kötü eleştireceğim bir şey çok fazla yok. Gelelim bir sonraki ürüne. Şöyle bir ürün aldım. Almıştım daha doğrusu. Bir videoda kullanırım diye böyle video köşeme koydum ama birleştirip video çekeceğim çok fazla şey almadım devamında. O yüzden bu videoda inceleyelim. Kullanmadım bu arada ve çok merak ediyorum. O yüzden bu video bittikten sonra direktman bu ürünü kullanacağım. Ee, L'Oreal Paris Elseve Dream Long serisinin bu Wonder Water'ı sekiz saniyede bir etki yarattığını vaat ediyor. Uzun ve yıpranmış saçlar için. Saçım aşırı uzun olmayabilir ama uzun sayılır ve gayet yıpranmış bir saç. O yüzden de etkisini merak ediyorum. Ee, içerisinde lamellar teknolojisi varmış ve mucize bakım suyu olarak geçen bir ürün. on kat daha pürüzsüz, yumuşak ve parlak saçlar vaat ediyor ve anında kolay tarama vaat ediyor. Kolay tarama ile ilgili bence bir sorun yaşamayacağım ama on kat parlak görünecek mi merak ediyorum. Bu arada sekiz saniye nasıl hani nasıl kullanacaksın, nasıl sekiz saniyede etki falan diye soracak olursanız da saçınızı şampuanladıktan sonra ıslak saçınızın e, dibine kullanmadan boylarına uyguluyorsunuz. sekiz saniye bekletip masaj yapıyorsunuz ve daha sonra da duruluyorsunuz. sekize kadar içinizden sayıp ürünü durulayabilirsiniz. Denemediğim için kişisel bir yorum katmayacağım ama yorumları falan çok güzel olan bir ürün. O yüzden ben memnun kalacağımı umarak aldım. Umarım da <laughs> umduğum gibi olur. Deneyenleriniz varsa siz kendi deneyimlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Çok üzerinde durmayacağım. Hızlı hızlı geçeceğim. üç tane kuru şampuanım var. Bunlardan ilki daha önce de kullandığım bir ürün. Isana'nın kuru şampuanı. Ee, şöyle bendeki seyahat boy olan. Ee, deneyimlediğim için direkt üzerindekileri okumadan kendi şeylerimi, kendi yorumlarımı katayım, anlatayım istiyorum. Boy olarak bakacak olursanız çok hızlı sürede tükeniyor. Çünkü seyahat boy normal boyutlarının şu şekilde falan olması lazım. Üçte biri kadar falan. Ama çok minik bir fısta saçınızı tertemiz gösteriyor. Ve hiçbir şekilde böyle kötü durmuyor yani. Bazı kuru şampuanlar bir tık kötü duruyor. Çok belli oluyor sıktığınız veya tam eşit dağılmıyor. Ama bu ürün hem kokusu çok güzel hem çok temiz kokuyor. Hem de çok minik böyle bir hemen üstünden fıs yaptığınızda tüm saçınıza uygulama yapmış oluyorsunuz. Bu benim aldığım ikinci şişe. Daha önce aldığımdan memnun kaldığım için indirimde görünce stoklamak istedim. O yüzden bundan böyle bir tane edindim. Bence bayağı başarılı. Kuru şampuan kullanmayı seviyorsanız veya şu anda ihtiyacınız varsa buna bir göz atabilirsiniz. İkinci ürünümüz ve üçüncü ürünümüz olan bu Morfose ve Syoss'u henüz denemedim. Bunlar yeni. Yani bu da yeni, açılmamış zaten görüyorsunuz. Ama daha önce aynısından kullandığım için yorumlarımı yaptım. Şimdi bu ikisi yeni. O yüzden e, kişisel bir yorum katamayacağım. İkisi de normal kuru şampuan. Bu fresh kokulu diyor. Bunda özellikle bir şey demiyor. E, Morfose olan da ekstra volumizing, yani ekstra hacim veren bir e, özelliği var. Syoss da yine aynı şekilde kalıcı ferahlık, kalıntı bırakmaz. E, Syoss'ta silikon ve paraben bulunmuyormuş. E, bu iki yüz mililitre. Bu kaç mililitre? Bu da iki yüz. İkisi de iki yüz mililitre. Bir şeylerin farklı <laughs> durduğuna bakmayın. Denedikçe, kullandıkça yorumlarımı ilerleyen zamanlarda yaparım. Şu anda hani anlık olarak deneyebileceğim bir şey değil ama siz aralarından birini kullanıyorsanız yine yorumlara yazabilirsiniz. Ben de bitirdikten sonra herhangi bir bitenlerimde mutlaka detaylıca konuşuyor olurum. Bugün videodaki ürünleri çok hızlı hızlı geçiyorum. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Normalde çok fazla üzerinde dururum. Ama bugün birazcık hızlı geçiyorum. Çünkü özellikle bir başlık altında toplayamadım hiçbirini. Yani hiçbir sanki ürünün birbiriyle bağlantısı yok. Mesela üç tane kuru şampuan var ama üç tane kuru şampuanın uzun uzun herhangi bir şeyini inceleyemeyeceğim için video yapmak istemedim. Onun dışında mesela şimdi bir oje ile alakalı bir ürünüm var. Makyajla alakalı bir ürünüm var. Hepsi bağımsız, o yüzden hızlı hızlı böyle sadece aldıklarım olarak geçmek istiyorum. Kalyon'un bu oje çözücüsünü aldım. Oje inceltici olarak geçiyor. Ne işe yaradığını soracak olursanız ojeleriniz belli bir süre sonra böyle şey oluyor. Yapış yapış oluyor. Birazcık koyulaşıyor ve sürdüğünüzde çok kolay kurumamaya başlıyor. İlla ki yaşamışsınızdır. Üründen ojenize damlattığınızda ojeniz bir tık böyle inceliyor ve ilk haline geri dönüyor. O yapış yapışaklılığı gidiyor ama mutlaka kapaklarını falan düzgünce temizleyin ojenin ki tekrar aynı şey olmasın. Hava aldığında bir tık böyle yapısı değişebiliyor çünkü. Ben bunu Gratis'ten aldım. on on beş lira gibi bir fiyatı var ama ojeleri kurtarmak için çok çok etkili bir çözüm. Ve hani minik olduğuna bakmayın. Çok rahat şununla şu anda yüz tane oje düzeltirim. O yüzden çok uygun fiyatlı bence. Böyle kurtarıcı güzel bir ürün. Aldığım bir diğer ürün bir makyaj ürünü. Yani nemlendirici gibi geçiyor. Essence'in şöyle bir spreyi. Bunu Rossmann'dan yirmi beş liraya aldım. Çok uygun fiyatlı göründüğü için denemek istedim. Ve böyle yaz aylarında yüz nemlendirici spreyler bence çok çok iyi oluyor. Yüzünüzü daha enerjik gösterecek ve yüzünüzü nemlendirecek bir sprey. E, makyajın altına da üstüne de bence kullanılabilir ama net bir bilgi şu anda üzerinde göremiyorum. elli mililitrelik bir boyut var. Kokusunu merak ediyorum özellikle. Turunçgil, böyle portakal falan kokacağını düşünüyorum özellikle. İçerisinde mikroplastik, mineral yağ, paraben ve silikon bulunmuyormuş. Kullanmadan önce çalkalayıp yüzünüzü on beş santim böyle uzaklıktan, bir karış uzaklıktan fıslatacağınız yazıyor. Yani bu şekilde kullanım sağlıyorsunuz. Koruma bandını açmadan şuradan şöyle bir kaldırıp kokusuna bakacağım. Tahmin ettiğim gibi böyle minik bir portakal, böyle bir turunç, o tarz bir kokusu var ama yüzdeki nemlendirmesi nasıl olur inanın bilmiyorum. Makyajın üzerinde nasıl durur onu da bilmiyorum. O yüzden şu anda açıp şöyle bir yüzüme fıslatmak istedim. Koruma bandını açmaya çalışıyorum.
Hazır mısınız? Yüzüme sıktığım anda kokusu buram buram geldi. Ama ne derece canlı gösterir veya ne derece hani kaç saat boyunca nemli tutar bilmiyorum. Şu anda makyajın üzerine sıktım. Bir sorun yok gibi duruyor. Umarım güzel nemlendirme sağlıyordur. Çünkü çok kuru ciltliyseniz şu anda beni anlarsınız. Ee, güzelce böyle yüzünüzü nemlendiriyorsunuz, makyaj yapıyorsunuz, dışarı çıkıyorsunuz. iki saat sonra yüzünüz kupkuru oluyor. Tekrar bir nemlendirici de süremiyorsunuz makyajın üzerine. O yüzden böyle bu tarz nemlendirici spreyler bence makyaj üstü için çok çok kurtarıcı oluyor. Umarım memnun kalırım. Aldığım iki tane ürün kaldı. Bunlardan bir tanesi Kalyon'un tırnak eti temizlemek için kullanılan bu yağı, tırnak eti temizleyicisi. Ee, yağlı bir ürün, yağ formunda bir ürün. Tırnak etlerinize, tırnaklarınızın diplerine sürüp manikürünüzü yapabiliyorsunuz. Yıllardır kullanıyorum. Çok çok memnunum. Ee, bence manikürünüzü kendiniz yapıyorsanız kesinlikle elinizin altında olması gereken bir ürün. Çok fazla uzatmayacağım. Yıllardır <laughs> kullandığım ve asla vazgeçemediğim bir ürün. Videonun sonuna bıraktığım ürün ise Dermokil'in bu ayak maskesi. Ee, sanırım soyulabilir. Evet, soyulabilir bir ayak maskesi. Bunu da ben yine ilk gösterdiğim ürünle birlikte Denebunu'dan aldım. Bu Hametol krem ve bu ürün aynı kutudaydı. Böyle bazı ürünler bir araya geliyor. Siz onları istiyorsanız satın alıyorsunuz gibi bir şey düşünebilirsiniz Denebunu'yu. Daha önce bakmadıysanız girip sitesini inceleyebilirsiniz. Böyle uygun fiyatlı, yani ürünlerin normal fiyatlarının altında olacak şekilde size kutular hazırlıyorlar. İçindeki ürünleri beğenirseniz satın alabiliyorsunuz. Bu da yine o kutudan çıkan bir ürün. Soyulabilir ayak maskesi daha önce denemiştim ve kullanması çok keyifliydi. Ayağınıza e, çorap şeklinde geçiriyorsunuz. Bir süre bekliyorsunuz ve ayağınız bir hafta içinde soyulmaya başlıyor. Tüm ölü deriden kurtuluyor falan böyle. E, o an çok <laughs> keyifli oluyor. O yüzden bu ürünü görmüşken ben de kutuyu satın aldım. Ee, umarım güzel olur. Arkasındaki özelliklerine de şöyle minikten bir değineyim. dört ve sekiz gün içerisinde soyulma sağlıyormuş. Benim daha önce denediğim yaklaşık on günde falan soyulmuştu. İçerisinden iki tane çorap maske çıkıyor. Birini sağ, birini sol ayağınıza geçiriyorsunuz. Peeling etkisi varmış. Kalınlaşmış, kurumuş ve sertleşmiş topuk ayak cildini tahriş etmeden soyarak bakım sağlar. İçeriğindeki özel formülüyle sertleşmiş cilt hücreleri yaklaşık dört ve sekiz gün içerisinde soyularak tamamen yumuşacık, pürüzsüz hale e, geri döner. Ayaklarınızın yıpranmış, kuru ve sert görünümünü azaltmaya yardımcı olur. Ölü deri uzaklaştırıldıktan sonra ayaklarınız daha nemli, yumuşak ve iyi görünümlü hale gelecektir diyor. Bu şekilde ayağınıza ne kadar bekleteceğinize de bakayım. altmış ile doksan dakika arası bekletebilirmişsiniz. Bunu da en kısa zamanda deneyeceğim. Bitenler videolarımdan birinde mutlaka Görürsünüz. Kısa zamanda uygularsam bu ayki bitenlerde detaylıca konuşuruz. Şöyle bir genel olarak son zamanlarda aldığım ürünlere bakalım istemiştim ve aldığım ürünler bu kadarmış. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Çok çok böyle üstlerinde durmak istemedim. Ama sizin sormak istediğiniz ekstra bir şey olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. O zaman bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok çok öpüyorum. Hala değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.